Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Smoothie Challenge yapıyoruz. Ee, kesinlikle soruyorsunuzdur neden yoksun, neden yoksun, neden hiç YouTube çekmiyorsun. Bildiğiniz gibi okullar başladı. Ee, salgın oluştu. Ee, e, size soruyorum, herkes ellerini yıkasın, salgın oluştu. Bir de e, şey, okullar tatil oldu bildiğiniz gibi uzun bir süre. Tatil bittikten sonra bir otuz beş gün okulda kalacağız, o kadar arkadaşlar. Ee, yani ellerinizi yıkayın diyorum.
Evet. Deha'nın dediği gibi okullarımız başladı. İki yıldır yoktuk. Ondan dolayı video e, yapmayı kestik. Ve şimdi salgından dolayı herkes evde. Bizim de bolca vaktimiz olduğu için e, biz de video yapmaya karar verdik. Öyle şimdi bugün de Smoothie Challenge yapacağız. Videolarda gördüğümüz gibi eğlenceli. Biz de deneyeceğiz, göreceğiz. Evet. Başlayalım. Evet, şimdi böyle ee, ha, onu taş kağıt makas yaparız.
Şimdi kimden başlasın? Taş kağıt makas.
İlk başta anlatayım.
Tamam.
Böyle şey, herkes biliyor aslında.
Evet.
Böyle içinde ketçap, kola falan yazıyor.
Siz de biliyorsunuz.
Çekeceğiz mesela. Bir şey çıkacak. Onu e, küçük kaşık veya büyük kaşıkla isteğimize göre. Hani iyiyse büyük kaşıkla, küçükse küçük kaşıkla.
İstediğimiz gibi.
Aynen istediğimiz gibi. Böyle bir sürü şey var. on altı tane.
Peçete de var.
Aynen peçetede. Önlem olarak aldık.
Biraz böyle öksürürsek.
Sonra işte dolduracağız, karıştıracağız, içmeye çalışacağız ve e, bunun sonunda ceza olacak.
Hı.
Onu da oyun içerisinde karar vereceğiz. Öyle. Şimdi taş kağıt makas yapalım. Tamam.
Taş, kağıt.
Taş. Üç kere mi bir kere mi?
Bir kere.
Bir kere tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Hadi. Sen başlıyorsun.
Ama sen yenildin, sen başlıyorsun.
Ben başlayayım tamam.
Öyle olsun.
Seçiyorum.
Daha güzel olur.
Sirke.
Oy.
Öyle.
Güzel çıktı ama ben çok fazla sevmem.
Bence güzel çıkmadı. Ben ondan küçük kaşıkla koyacağım. Sirke şuradan. Ne sirkesi? Elma sirkesi şöyle.
Ay.
Küçük kaşıkla koyacağım çünkü sirkeyi sevmiyorum. Tadını bozmasın.
Ee,
Yeter. Tamam, şimdi biraz sen seçebilirsin. Şunu kenara alalım yaptıklarımızı.
bundan seçiyorum.
Evet.
Seçtim. Ne çıktı? Ay, nane çıktı.
Nane. Güzel. Bir göster oraya bir nane çıktığını.
Nane o mu ki?
Göstersene. <laughs> Neyse tamam. Nane şu.
Hatta ben size göstereyim bir dakika.
Bak.
Allah.
Oh. <laughs>
Nane arkadaşlar.
Evet. Nane bu. Ya büyük katarsın ya küçük katarsın.
Ben küçük katacağım.
Senin fikrin.
Nane çok fazla sevmem ben. Bir dakika, küçük mü bu? Ha.
Evet, küçük.
Ya.
Yaptıklarımızı şuraya koyalım. Yani güzel. Tamam. Burada kalsın.
Ama yap, yaptıklarımızı şuraya koyalım.
Ha, evet doğru. Aferin. Şimdi sıra bende, ben çekiyorum. Salça. Gösterebilirsin.
Salçayı direkt şurada işte.
Aynen. Salçayı onu da küçük koyarım ya.
Bize de şansı hiçbir şey gelmiyor ki.
Ya da büyük koyayım, riskli olsun. Eğlenceli olur. Şöyle koydum. Bence yeterli.
Şöyle şey oraya şey yap.
Evet, tamam, direkt çıktı zaten.
Sıra oraya koy.
Evet. Bana çıkanlar D H'ya çıkmıyor.
Ben çekiyorum.
D H'ya çıkanlar bana çıkmıyor zaten.
Evet.
Biliyorsunuz. Evet.
Ne çıktı?
Ketçap.
Ketçap.
Güzel.
Durun.
Ketçap.
Ketçap.
Evet, al.
Göremeyebilirsiniz ama olsun.
Bunu direkt sıkabilirsin. Şey, e, kaşığa koymana gerek yok.
Doğru, aslında çok da şey değil.
Hı hı. Ne kadar koymak istiyorsan.
İyi.
Ay, biraz tamam yeter.
Ben bu kadar koydum.
Oraya koy. Sıra bende. Direkt. Tarçın. Hı. Hep kötü şeyler çıktı. Beğenmedim.
Bir kola çıksa.
Tarçın şurada. Evet. Tarçını direkt böyle koyacağım. Ya da gerek yok.
Bir tane koy.
Ding ding ding.
En son ya da en son e, bir tane su ko- koyalım mı?
Bence yeter.
Bir, en son su koyalım mı biraz?
Su var. Ay yok, evet su koyalım, evet. Hani şey yapmak için.
Su, su katalım biraz, sonra karıştıracağız arkadaşlar.
Evet, öyle. Ay buraya koyacağım. Sıra sende de hem sen.
O.
Ne çıkacak?
Ne çıktı?
Kimyon.
Kimyon. Kimyon.
Kimyon. Nane ile kimyon.
Arkadaşlar gördüğünüz bu kimyon.
Değişik. Kimyon bu Deha. Evet. Aha, kokuyor.
Bu hemen bitebilir biraz. Oy, iğrenç. Ben onu acayip az koyacağım.
Ama ha, tamam.
Uy.
Evet, tamam.
Ben hiç sevmiyorum.
Güzel. Bakacağız. He, bu arada ceza ne olsun? Ona şey yapalım. Ceza ne olsun de ya? Limon suyu. Sen cezayı düşün. Ceza ne olsun?
Ceza ne olsun?
Limonu sevdiğim için büyük.
Bir tokat.
Bence tokat çok hafif kalır.
Hafif mi?
Evet.
Ne alaka? O zaman balkondan aşağı mı atlayacağız?
Ha, o çok ağır. <laughs> Biraz daha böyle orta seviye. Ve hani insan içsin yani. O cezayı yapmak istemesin, anladın mı? Düşünelim, sen devam et.
Hadi sen şimdi yap.
Ee, neyse biz yaparız en son.
Çek sen. Aynen.
En son mola verip biz düşünürüz arkadaşlar. Şimdi ne çıktı? Zeytinyağı.
Evet. Burada.
Gördüğünüz gibi. Çok fazla birleşik olmuş ama okumaya çalışın siz de. Nasıl? Böyle mi? Nasıl? Bir dakika. Şöyle. Heh, tamam. <laughs>
Tamam. <laughs> Evet. Evet. Zeytinyağı ne kadar katı? Ben katayım çünkü üstüne falan bulaşmasın.
Aa.
Küçük mü büyük mü?
Zeytinyağı ben biraz seviyorum. Büyük koy.
Büyük. Tamam.
Acaba neden? Allah. Buradan mı? Evet, tamam oldu. Aa, içeriden akın sanki dışarıdan akıyormuş gibi.
Evet. Evet. Bunu da oraya koyalım. Sıra bende değil mi?
Evet.
Hmm.
Arkadaşlar bu ne? Bunları karı...
Evet. Çok değişik. Benimkine baksana, koku. Evet. İğrenç. Bakıyorum.
Oo.
Yoğurt. Yoğurdu çok katacağım.
Abla benimkisini koklar mısın?
Çünkü tadını...
Kokla kokla.
Ee, iğrenç. Seninki şey kokuyor. Kimyon ağırlıklı. Evet, yoğurdu büyük koyacağım.
Ondan fazla kattım galiba ya.
Çünkü ağır basmasını istiyorum.
Ya ben bunu nasıl içeceğim? <laughs>
<laughs> İçeceksin. Bu arada cezayı düşün. Çünkü ee, içeceğiz ya. Evet.
Ceza ne olsun?
Çok dışına.
Bal mı?
Bal.
Aa, ilk defa güzel bir şey çıktı.
Evet.
Gördüğünüz gibi bal. Bir dakika. Bal. Bize de inan Allah. Bize de inanın yani siz de, değil mi?
Evet. Şimdi balı büyük mü koyacaksın?
Ee, bal büyük koyacağım ben.
Ver ben alayım hemen.
Az, ben koyayım ben.
El, hani elim uzun ya.
Ben koyayım ben.
Peki. Bu arada ben çekeyim. Direkt bekletmeyeyim.
Ay.
Kahve. Kahve güzel ama tadını bozar diye küçük kaşık kullanacağım.
Arkadaşlar. İyi ki bana bir kola çıksa dünyanın en şanslı çocuğum.
Ama o içindekilerle uyar mı?
Uymaz. Aslında biraz uyar.
Ay hep elime bulaştı. Neyse.
Ya abla şunu bir peçeteyle temizleyeceğim.
Hayır, temizlemene gerek yok.
Ama şey bal olsun.
Yalasaydın. Neyse tamam.
Ama zeytinyağı falan var.
İyi, tamam doğru. Tamam, bitti mi ballı işin?
Evet.
Sıra yine sende.
Ya şurada kaldı ya. Su, su koyunca olur zaten.
Bir şey olmaz onun. Aynen. Şimdi.
Şu peçeteyi koyalım.
Tamam, bir şey olmaz, kalsın.
Şimdi sıra bende.
Sen seç seç, evet. Biraz hızlı de ha.
Oo, az kalmış.
Evet. Neyimiz kaldı?
Bu ne?
Mayonezimiz kaldı.
Tuz mu?
Tuz.
Ne kadar?
Küçük kaşık.
Direkt küçük kaşığa göre ben koyuyorum. Hmm.
Yeter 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 yeter. Yeter. Bu kadar.
Tamam. Tuz da okey. Sütümüz kaldı, mayonezimiz kaldı, kolamız kaldı, bir de pul biberimiz kaldı.
Ya kola bana çıkıyor ya. Sana mayonez çıksın.
Bakacağız. Aa, mayonez çıktı. <laughs> Evet.
Ay.
Sen seç Deha. Ben direkt katıyorum.
Kaç tane kaldı?
Üç tane.
Bunu aldım ben. Bu neymiş?
Mayonez de.
Kola! Dan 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 dan.
Kola mı çıktı?
Evet.
Ben şunu yapamadım. Yeter mi? Yetmez herhalde.
Ya ama koladan şey...
Şimdi şurada.
Koladan fazla kasın valla.
Hayır. Ay.
Ya neden? Neden? Neden?
Öyle. Ben yapamadım.
Ben ben koladan e, büyük kaşık alacağım. Evet.
Tamam, bu kadar yeter herhalde ya. Ver, ben yardım edeyim.
Aa.
O, oraya şeye tut bardağı. Ama kola bak şey gazlı ya falan. Belki.
Yeter yeter.
Hadi fazla olsun, hadi hadi kıyamam.
Yeter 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 ya.
Yeter.
Hı,
E Deha sen çok istiyordun hani. Tamam. Şimdi bir süt bir de pul biber kaldı. Ne isterim? Süt isterim. Çünkü yoğurt falan var. Belki birleşir, güzel bir şey olur. Ah, pul biber çıktı. Evet. Pul biber de aslında güzel olmaz. Deha sana da çek sonu.
ne çıktı? Süt çıktı.
Ben küçük katacağım.
Bakalım ne çıktı? Süt mü çıktı? Aa, süt çıktı.
Aa, gerçekten.
Evet, neden süt çıktı? Tamam.
Yeter.
Süt kaldı. Sütü de ben sütü
Bence küçük kat derim.
ben büyük katacağım.
Çünkü bu da açılmamış. Bence küçük. Neyse tamam. Oraya e, şey yap. Oraya doğru.
Yeter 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 abla.
Tamam. Tamam. Bütün her şeyi tamamladık. Şimdi
Şimdi iki tane su lazım bize.
aynen. E, iki bardak su lazım. Şurada kalsınlar.
Evet, geliyor zaten, bir tanesi geldi.
Teşekkürler. İlk kime katalım?
İlk sana katalım.
Katalım. Tamam.
Çünkü sen, sen de daha
Evet. Cezamızı da bu arada düşün. Ya da sen bana ee, bir ceza ver, ben sana bir ceza vereyim içmezsen. Anladın mı?
Hmm.
Evet, birinci suyu koyduk. Aa, iğrenç oldu.
Ben nasıl içeceğim?
Teşekkürler.
<laughs>
Biraz sana az koyayım istersen.
Yo.
Ay Deha.
Arkadaşlar benimkisi biraz kötü oldu.
Hayır dur dur.
Ben bunu içersem biraz... E, ay.
Evet, şimdi karıştırıyoruz.
Ya iyi ki kola
Şimdi sana bir ceza vereceğim. İçmezsen o cezayı yapacaksın. Ee, ne cezası vereyim? Ne cezası vereyim? Bir gün boyunca benim istediğimi yapacaksın.
tokatlan.
Ya içersin ya da bir gün boyunca istediğimi yaparsın.
Hepsini.
Yok canım.
Hepsini.
Deha bana git işte su getir diyeceğim, su getireceksin. Öyle şeyler.
Ya bu ne? Bu e,
İyi küflenmiş gibi duruyor. Ben de karıştırayım.
şey çorbasına benzedi.
Ne?
Yoğurt.
Tamam, şimdi sen bana ceza, cezayı ver.
Tokat.
Şimdi tokat bir anlık. Tamam mı? Yani bunu içmesem de olur.
Hatta ben şey.
Ondan başka bir ceza ver ki ben içmek zorunda kalayım. Ama sen bilirsin tabii.
Hayır. O zaman e,
Bu arada bakın böyle benimkisi.
balkondan atlama.
De hangisi? Hayır, abartma.
Şaka. E, hatta on gün benim dediğim.
on gün.
Hatta şaka şaka. E, ben de iki gün.
Tamam. Tamam. Olur. <laughs>
Hatta iki gün, iki gün şey e, hep iki gün e, bir saatte bir su içeceksin.
Güzel. Ama tamam, iki gün senin istediğini yapayım en iyisi. Çünkü içmek zorunda kalırım yani, anladın mı? Tamam. Sen bir gün boyunca istediğimi yapacaksın eğer içmezsen. Ya tabii içmezsen dediğimde hepsini içmeyeceksin.
Hatta ben sana hatta
Yoksa zehirlenirsin falan. Ee, şuraya kadar.
ay
Tamam mı? Buraya kadar içeceksin. Ben de oraya kadar içeceğim tabii ki de. Biz su alabilir miyiz? Çünkü eğer kötü olursa
hatta kusacağım ben şunu.
su içmek zorunda kalırsın.
Abla al, kussana şunu ya.
Hayır. Tamam, bir masayı silelim düzgünce.
Kus bence. Ben içiyorum. İlk önce sen iç.
Toparlanalım. Ben mi içeyim?
Hı.
Peki ben içeyim. <laughs> Şuraları bir toplayalım, tamam.
No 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 no.
Bence bak, belki güzel de olabilir, bilemeyiz.
Arkadaşlar kusarsak falan e, kısacağız.
Zaten tamam. İçiyorum. Ee, iğrenç.
<laughs> İğrenç daha.
Suyum gelebilir mi lütfen?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar az önce bir şey olmadı ama yine de bir şey yap.
Teşekkürler. Evet, tamam. Al erkek misin?
<laughs>
Evet, ilk başta su içeceğim. Çok korkuyorum.
Ben de.
Aslında güzel kokuyor.
Benimkisi iğrenç.
Bak kokla kokla. Güzel kokuyor.
Benimkisinde bu kokuyor.
Ee, iğrenç kokuyor. Tamam, içiyorum. Hazır mısın?
Ya benimkisi neden hep şanssızlık?
Bir de bana peçete verir misin?
Şu şey gelmeseydi.
Sıcak bastı.
Şu bana e, şu neydi ismi? Şu yeşillik olan.
Nane.
No.
Yo, o onun tadı güzel aslında. Sadece üstte doğru, e, durduğu için senin mideni bulandırabilir. Tamam, başlıyorum. Bu arada içinde ne olduklarını söyleyeyim mi? Benimkisinde sirke var, salça var. Yoğurt var, tu yok tuz yok. Ketçap var vesaire. Tamam, içiyorum.
Ay çok.
O açamıyorum.
Bir gün ağlayabilirim. Bir günde
Oo, çok kötü. O, içmeyeceğim. Cidden içmeyeceğim.
içmeyeceğim mi?
Aa, Ay çok kötü.
Ya iç iç biz bir yudum. İçmeyeceğim mi?
İçtim zaten, kötü, sen iç. O çok kötü.
İçtim mi?
Hmm.
Ben burnumu kapatarak içeceğim.
Ya belki seninki güzel. Ben benimkisi bayağı kötü de seninkisi belki iyidir. Bir yudum al. Nasıl? <laughs> Tamam tamam, su iç, su iç. Su iç. Su iç, tamam. <laughs>
Arkadaşlar acayip kötü.
Ama cidden kötü. İğrenç. Benimki kendi tattığım için söylüyorum, böyle berbat ötesi bir şey.
Tamam, ikimiz dediğimizi yapacağız.
<laughs> Benimkisi daha kötü ama ben ona iki gün, o bana bir gün.
Ama arka...
<sighs> Ne yapacağız?
Ama bir dakika. No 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 no. Arkadaşlar ama...
Tamam, bu kadar ama çok kötü cidden. Çok kötü. Sen benimki tatmak ister misin?
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Tadayım ben de hangini.
Hadi. Ama oradan değil, şuradan.
Merak ettim. Tamam.
Şuradan iç.
Tamam, şurada. Aa, cesaret edemedim ama yapacağım.
Ağzımda şu şeyler kalıyor nane. Acayip kötü oluyor zaman.
<coughs>
O zaman.
Bakar mısınız?
İkisi de birbirinden kötü. Yani demek ki ikimiz de ceza yiyeceğiz. Çünkü bunları içersek biz kusarız. Evet.
Ya.
Bu kadardı.
Bana, bana keşke şu gelseydi.
Geldi ya.
E, gel.
He, hepsi birlikte say tamam.
E, şu gelseydi, hmm, şu gelseydi, şu gelseydi, geldi. E,
Ama hepsi birlikte karışınca ne kadar kötü olacağını tahmin edebiliyor musun?
bir de şu gelseydi, o kadar. Güzel.
Evet, bu kadardı videomuz.
Evet.
Değişik bir şey oldu. Deha yerine gel.
Bence de arkadaşlar.
Çok kötü bir şey oldu. İçtik, içemedik aslında. Cezayı da yiyeceğiz mi? Yiyeceğiz mecbur.
Ama e, cezayı e, şimdi yesek, hatta bizim bir tane daha cezamız olsun.
Evet.
Onlar gelsinler.
Aynen, tamam. Cezamız e, olunca biz size videomuzu, yani videomuzu çekip göndereceğiz. Siz de görmüş olursunuz, yalan olmadığını görürsünüz. Evet, bu kadar videomuz. İzlediğiniz, izledi.
Şimdi cez- cezamızı e, göstereceğiz. Ben
Şimdi değil, başka bir videoda gösteririz çünkü bu videoya sığmaz. Hı.
sığmaz mı?
Sığmaz, evet.
E, bir tokat o kadar. Bir de sen yapacaksın o kadar.
Hayır, tokat değil ki.
Tokat tokat. E tokat.
Tokat değildi ki Deha. Şeydi. E, bir gün Deha, e, Deha bana hizmet edecek, iki gün ben ona hizmet edeceğim.
Ya hayır iki. Ben diyorum ki. Ben diyorum ki abla.
Heh Deha, heh.
Ben diyorum ki e, iki tane olsun, onlar da görsünler yani. O da bir tane normalden tokat.
Tamam hadi tokat at, hadi hadi at at at.
Ama korkma.
At hadi. Hadi korkmuyorum.
Zaten yavaş.
Tamam.
Korkma.
Tamam hadi. <laughs>
Yavaş lan.
Bekle. Şimdi ben sana atacağım.
Ne oluyor be?
Gel. Bir, iki, korkma. Tamam, iyi.
Hatta biraz daha sert.
Hayır hayır hayır, kıyamam.
Aa diye.
Tamam.
Aa.
Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Evet.
Bay bay.
Teşekkürler. Bay bay.
Hatta bir dakika, bir dakika. Kalp atmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bir de e, eski videolarımızı da izleyin. E, yani bizi arkadaşlar yüz bine ulaştırın. Evet doğru.
Evet.
Ne?
<laughs> Hadi bay bay.
Bay bay.
İyi günler, iyi akşamlar. Bay bay.